Kulüpler Dünya Kupası başlıyor. Çok kısa bir zaman kaldı. Kulüpler bu turnuvaya nasıl katıldılar? Yeni formatta heyecan verici noktalar hangileri olacak? Liverpool gibi takımlar bu turnuvada neden yer almıyorlar? Turnuvanın dikkat çeken oyuncuları, takımları kimler? Hepsine detaylıca bakalım. FIFA bu turnuva için çok uzun yıllardır çalışıyor. Kulüplerin hiçbir organizasyonda görmeyeceği şekilde maç başı galibiyet ücretleri, kazanılan şampiyonluğun getireceği maddi getiri gibi konularda FIFA çok ince çalışmış durumda. 32 takım farklı kıtalardan bir araya gelecekler. Avrupa'nın 12 tane temsilcisi olacak. Bu 12 takım Şampiyonlar Ligi'ndeki son 4 sezonda elde edilen başarıya göre turnuvaya katılım hakkı elde etmiş durumdalar. Bu sezon sayılmıyor. 2020 ile 2024 sezonları arasındaki 4 sezon kabul ediliyor. Liverpool gibi bazı büyük takımlar katılım hakkı elde edemediler. Bundaki sebep de şundan kaynaklanıyor. Bir ülkeden en fazla iki takıma katılma hakkı veriyorlar. Bu daha alt sıra takımların kendini göstermek için, fırsat yakalamak için ciddi bir şansı olduğunu gösteriyor. Dünya Kupası motivasyonu olduğundan dolayı aynı ülkeden çok fazla takımın yer almasını istemiyor FIFA. Ama bu durum İspanya gibi, İngiltere gibi ülkelerde bir problem de yaratıyor. Örneğin bu turnuvada Barcelona olmayacak. Real Madrid ve Atletico Madrid bu turnuvada İspanya'yı temsil edecekler. Atletico ile Barcelona arasında çok ufak bir fark var. Atletico bir sezonda Barcelona'ya göre bir tur daha fazla elde etmişti. Bu farktan dolayı Barcelona dışarıda kaldı. Eğer bu sezonda baz alınsaydı Hansi Flick etkisiyle Barcelona'yı Dünya Kupası'nda görecektik. Bu turnuvaya katılım hakkında Salzburg takımı piyango vuran takım oldu. Aslında Salzburg'un çok yüksek bir başarısı yok Şampiyonlar Ligi'nde. Onları bu kategoriden turnuvaya katılmasını sağlayan etken son 4 sezonda turnuvaya katılıp 4 turnuvanın birinde bir üst tura çıkmaları oldu. Bir kez son 16 turuna katıldılar. Diğer 3 sezonda ise grup aşamasında elendiler. Liverpool, Leipzig, Barcelona, Napoli, Sevilla, Milan gibi takımlar Salzburg'dan daha yüksek sıralama elde etmesine karşın Salzburg az önce bahsettiğimiz her ülkeye iki katılım hakkı sınırlamasından kaynaklı Salzburg'a piyango vurmuş oldu. Bu noktada akıllara bir soru da geliyor. Türk takımları Dünya Kupası'na katılabilir mi? Salzburg'un yaptığı iş olumlu olabilir bizler açısından, bir gözlem fırsatı sağlayabiliyor. 4 sezon boyunca mutlaka her sezon Şampiyonlar Ligi'nde olmak zorundayız. Bu kesinlikle olması gereken bir durum. Ancak yeni formattan dolayı 24 takım arasında bir kez girmek yetmeyebilir. Yeni formatta üst üste 4 kez turnuvaya katılmak ve bu 4 turnuvanın ikisinde bir üst tura katılabilmek, ilk 24'te yer almak bizi Salzburg gibi bir başarı hikayesine götürebilir. Avrupa'dan 12 takım, Asya'dan 4, Afrika'dan 4 takım, Güney Amerika'dan 6, Kuzey Amerika'dan 5 takım, Okyanusya'dan 1 takımla turnuva düzenlenecek. FIFA ev sahibi takıma bir katılım hakkı veriyor. Bu takım Amerika'dan Inter Miami oldu. Çok tartışmalı bir şekilde Inter Miami turnuvaya katılma hakkını elde etti. MLS'te normal sezonu lider tamamlayan takım Dünya Kupası'na katılma hakkı elde etti. Bu takım Inter Miami'ydi. Fakat sezon henüz bitmiş olmuyor. Normal sezon tamamlanmış oluyor. MLS'te playofflar olduğundan dolayı normal sezon sonrasında eşleşmeler gerçekleşiyor. Playoff'u şampiyon tamamlayan takımsa o sezonun şampiyonu sayılıyor. MLS Cup'ın şampiyonu olmuş oluyor. Inter Miami ise yalnızca normal sezonu lider tamamladı. Sonrasında playoff'larda çok erken bir şekilde elendiler. Buradaki tartışma konusuysa neden normal sezonun liderine bu turnuva hakkının verildiği ve başrolde Messi olduğundan dolayı daha çok tartışılıyor bu konu. Bunun net bir yanıtı yok ama Messi izlemenin de ayrı bir keyif vereceği kesin. Dünya Kupası'nda çok benzer bir format var. Farkı ise şu olacak. Dünya Kupası'nda üçüncülük maçlarını hatırlıyoruz. Kulüpler Dünya Kupası'nda ise üçüncülük maçı oynanmayacak. 32 takım var, 8 grup var. 8 gruptan ilk iki takım direkt olarak çıkacaklar. Her takım bir maç yaptıktan sonra gruptan çıkmış olacak. Son 16'ya kaldıktan sonra çeyrek final maçları, yarı final maçları ve final maçı tek maç üstünden oynanacak. 13 Temmuz'daki finale kadar yoğun bir maç fikstürü, maç takvimi bizleri bekliyor. Kupa hakkında konuşmak gerekiyor. Kupaya çok özen gösterdi FIFA. Yeni teknolojilerle donattılar. Dünya haritası var. FIFA'ya üye olan 211 ülkenin isimleri, 6 büyük konfederasyonun da sembolleri kupada yer almakta. Kupayı özel kılan detaylar var. Özellikle beni etkileyen şu oldu. Sonraki 24 turnuvanın bütün şampiyonlarının logoları lazerle kazınabilecek kupanın üstüne. 96 yıl boyunca bu kupa bir miras olarak aktarılabilecek. Bu çok kıymetli bir nokta. Aslında 96 yıllık bir mirasın inşasından bahsediyoruz ve bu kupa her şampiyonluğun ortaya çıktığı dönemde lazerlerle üstüne işlemeler yapılacak. Çok hassas bir biçimde kupanın tasarlandığını söyleyebiliriz. Katılan takımlara baktığımız zaman Asya Şampiyonlar Ligi'nden katılan 4 takım var. 4 takımın 3'ü yine son 3 şampiyon. Diğerleri ise şampiyon olamayan ama en iyi ikinci performans gösteren Ulsan takımı. Suudi Arabistan'dan El Hilal, El Nasır, Japonya'dan Urawa, Kore'den Ulsan, Arap Emirlikleri'nden El Ain takımları katılacak. Afrika'dan 4 takım var katılan. İlki son 4 Şampiyonlar Ligi'nin 3'ünü kazanan El Ahli takımı. El Ahli'ye çok farklı bir şekilde bakmak gerekecek. Şampiyonlar Ligi dominasyonu kurmuş durumdalar. Gözlerin üstünde olması gereken bir takım El Ahli. Diğer takımlar Tunus'tan Tunis takımı, diğeri Güney Afrika'dan Sundowns takımı. Güney Amerika'dan Flamengo, Palmeiras, Fluminense, River Plate, Boca Juniors, Botafogo katılıyor. Güney Amerika'da ülke başına 2 kontenjan bulunmuyor. Kuzey Amerika'dan Monterrey, Pachuca, Seattle Sounders, Los Angeles FC, Inter Miami katılımı olacak. Diğer takım Yeni Zelanda'dan Auckland City. Geldik en önemli iki noktaya belki de. Kulüpler Dünya Kupası'nı kazanan takım FIFA'dan 97 milyon sterlin, yani yaklaşık 127 milyon dolar para kazanacak. Maç başı galibiyet ücretleri Beraberlikler ve tur atlama ücretleriyle çok iyi bir para ödülü var kulüplere. Şampiyonlar Ligi'ni kazanan takım 135 milyon sterlin kazanıyor. Ona çok yakın Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu kadar önemli bir kupadan bahsediyoruz. Mutlaka bu başlangıç parasıdır. İlerleyen dönemlerde çok daha büyük ücretler vereceklerdir ki şu an bile bir yaz turnuvası için 32 takımlı ve bunun yalnızca 12'si orta ve üst düzey diyebileceğimiz takımdan oluştuğu bir turnuva için oldukça tatmin edici bir turnuva. Üstelik grup aşamasında 3 maç yapıyorsunuz. Son 16 turu, çeyrek final, yarı final ve finalle birlikte 7 maçta bu kupaya ve 125 milyon dolarlık büyük ödüle ulaşabiliyorsunuz. Bu kulüpler için oldukça tatmin edici olmalı. Takımların da reaksiyonlarından bunu anlayabiliyoruz. İlk dönemlerde çok ciddiye almıyorlardı bu kupayı. Ama özellikle Real Madrid'in yavaş yavaş reaksiyon aldığını gördük. Trent Alexander-Arnold transferini de bu kupaya yetiştirmeye çalıştılar. Bu sezon farklı bir durum da yaşandı. FIFA bu takımlara 1 Haziran'la 10 Haziran arasında transfer yapma özgürlüğü verdi. 15 Haziran'a kadar kulüpler kadrosunu belirleyip turnuvaya başlayacaklar. 1-10 Haziran arasındaki bölümse takımların kadrolarını genişletmeleri için bir fırsat olarak sunulmuş durumda. Sonrasında transfer dönemi 16 Haziran'da tekrardan başlayacak ve 1 Eylül'e kadar devam edecek Avrupa'da. Bir diğer nokta ise futbolcuların tepkisi oldu. Çok büyük tepkiler gördük. Mbappe'den şöyle bir açıklama geldi örneğin. Yılda 60 maç oynuyoruz. Çok fazla rekabet var. Oynamaktan mutluyuz ancak çok fazla olduğunda bu çok fazla oluyor dedi. Oyuncuların sağlığına saygı göstermemiz gerektiğini düşünüyorum diye ekleme de yaptı Mbappe. Rodri, Kevin De Bruyne, Alisson Becker, Heung-min Son gibi isimler tepki gösterdiler. Şöyle bir düşündüğümüz zaman da Premier Lig'de oynuyorsanız, bütün turnuvalara katılıyorsanız, ülkenizin formasını da giyiyorsanız bir sezon içinde 85 maç yapma ihtimaliniz ortaya çıkabiliyor. Devasa bir sayı. Pedri'nin bundan yıllar önce olimpiyat döneminde hem ligde bütün maçları oynaması hem de olimpiyata gitmesiyle birlikte ne kadar ağır bir mental çöküş yaşadığını hatırlıyoruz. Futbolcular bundan çok etkileniyorlar. Mutlaka bu fikstür yoğunluğu hakkında bir şey yapılması lazım. Artık her yıl yaz aylarında bir turnuva görüyoruz. Biraz daha rahatlatılması, futbolcuların da insan olduğunu hatırlanması gerekiyor. Takımlara tek tek bakacağım ama onu diğer videoda yapmak istiyorum. Bir sonraki videoda onları da anlatmak istiyorum. Özellikle Palmeiras'ı çok dikkatle takip etmek gerekiyor. Estevao gibi oyuncular var. Estevao Brezilya'nın göz bebeği durumunda Chelsea'ye katılacak. Bu turnuvada çok değerli takımlar var. Hepsinin incelemesini bir sonraki videoda gerçekleştirmek istiyorum. Sizlerden de beğeni ve abonelik beklentisiyle videoyu noktalayalım. Hoşçakalın.